Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an sizinle buraya bir şey yazacağız ve Google ekranı dönecek. Şimdi yazıyoruz. Ay, yanlış yazdım. Rom A Barrel Roll yazıyoruz. Ekran dönüyor arkadaşlar. Ekranımız döndü. Gördüğünüz gibi. Hatta bir daha yapalım.
Eyvah, donmuş. Allah.
Ekran dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranımız döndü. Şimdi arkadaşlar buraya teach diyoruz. Sonra böyle her şeyden bir taşta oy çıkıyor. Bir tanesine basıyorum. Oyun oynayabiliyoruz. Örneğin böyle. Buradan oyun oynayabiliyoruz. İşte böyleydi. Bu taşta yazarak her şeyden oyun her şeye basarak Tiş Taş'ta oynayabiliyoruz indirmeden. Ben videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.